Allah. Evet. <laughs> Gülücükler mi saçıyoruz? Gülücükler mi saçıyoruz? <laughs>
Bayılır buralarda yatmaya.
Orada kilosun boyuna baktırdınız mı?
Ee, baktırdık ama aynı yerde değil. Yani beş Ocak'ta bir şeyimiz daha var, kontrolümüz.
Fark etmez.
Baktırdık, söyleyeyim.
Ay. Bunun tadını beğeneceğiz mi bakalım? Hı? Aa, hadi bir bakalım.
He?
Aa, neymiş o? Neymiş? Neymiş? Bu ay çok şanslıyız. Bundan başka bir şey yok. Evet. Evet. Acaba nasıl bunun tadı? Neler geliyor bu abla, ne veriyor sana? Hı? Evet. Hadi sen tut. Sen tut, sen tut. Sen tut, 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 tut. Ay ay ay, geliyor bak, geliyor, geliyor, geliyor. Sen de tut ama. Sen tut. İstiyoruz. Dur ama hepsini ağzımıza sokmayalım.
Tadı güzel herhalde.
Muhtemelen, bilmiyorum ama. <laughs> Hadi, tamam. Ama bu, bu, bu. <laughs> Çok beğendik herhalde tadını. Çok beğendik tadını.
Oh.
Evet. Bitti. Bitti, üzgünüm. Bitti. Bitti, bu kadardı.
Karnı da açtı, çok iyi gitti.
<laughs> Aa, bu da bitti.
<laughs>
Atıyorum artık bunu.
Bitmiş oğlum. Hadi gidelim.